Bugün güzel ve önemli bir gün.
Evet.
Ee, hem mübarek Cuma günü.
Değil mi?
Evet. Hem on dört Şubat Sevgililer Günü. Bu neyse. Ee, aynı zamanda da benim Emine Hanım'la evlilik yıl dönümüm bugün.
Evet.
Tabii on dört Şubat Sevgililer Günü kutlanmasının mantığını pek anlamış değilim.
Evet.
Ama işte hanımefendiler mutlu olsun, biraz onlar sevinsin diye kutluyoruz. Beraber <laughs> mutlu oluyoruz.
Değil mi efendim?
Ama Sevgililer Günü'nün niye dikta edildiğini de anlamış değilim. Ee, sebebi şu, çünkü e, Sevgililer Günü diye bir şeyin olması doğru değil. Ya eşler günü olsun, öyle değil mi?
Evet.
Evliler günü olsun. Niye sevgililer abi?
Sevgi.
Sevgili demek gayrimeşru e, sevgi demek bana göre.
Evet.
Yani bir bağın yok.
Farklı bir bakış açısı.
İnançlarına ters.
Evet, evet.
Sevgilim, e, bugün eğlenelim, yiyelim, içelim, gezelim, dans edelim falan. Mantıksız geliyor bana. İnsanlar her şeyi eşiyle, ailesiyle yaşarsa daha mutlu oluyor.
Evet.
Mesela ben sevgililer gününü hiç anlamış değilim. Kutlayanlara hayırlı, uğurlu olsun. Ama Türk milleti olarak hep bize Avrupa'nın dikte ettiği bir gün olarak bunu görüyorum. Aynı şey gibi. Anneler günü. Lan annenin günü mü olur oğlum?
Değil mi? Her gün, her gün.
Her gün anneler günü.
Babalar günü.
Ey babalar günü.
Evet.
Nasıl ya?
Evet.
Oğlum babanın günü mü olur lan?
Tabii.
Baba senin için her gün hayatında var.
Her gün.
Senin için mücadele ediyor. He? Ailesi için çırpınıyor. E yılda bir kere babayı kut, babalar gününü kutlayacaksın.
Babalar günü.
E, e, hediye alacaksın falan.
Evet.
Kim yapıyor bunu? İşte yılda bir defa babalar günü, anneler günü, sevgililer günü diyerek alışveriş dünyasındaki e, global şirketler bunlarla birlikte hem para kazanıyor, hem bizi sömürüyor, hem de sevgimizi yok ediyor.
Evet.
Asıl sevgi yürekten, kalpten, beyinden, ruhtan gelir. Sevgililer gününüz kutlu olsun. Ama ben sevgililer gününü değil, değerli eşimle e, geçirmeyi e, yeğlerim.
Değil mi?
Diyeceksin ya Kerim Akbaş böyle diyor ama bak sevgililer gününde de <laughs> evlilik yapmışsın. Senin de evlilik yıl dönümü.
Değil mi?
Niye?
Özellikle mi acaba?
Ben ikisini bir arada kutlarım.
Aradan.
Aradan sıyrılırım dedim ama benim eşim Azerbaycan Türk'ü olduğu için maalesef orada da sevgililer günü iki kere kutlanıyor yılda.
Evet.
Yine kurtulamadık.
Yine yine kurtulamamışsınız Kerim Bey.
<laughs> Yani
Sevgililer Günü, Babalar Günü, Anneler Günü, ben şey diyorum hep bugünlere, ticaretin aslında canlandığı gün diyorum. Çünkü herkes birbirine hediye alma telaşına giriyor. Aslında dediğiniz gibi her gün e, o günlerden biri aslında.
ya insanlar aslında e, birbirlerine Cenab-ı Allah'ın e, verdiği en büyük hediye olduğunu bilselerdi bu arayışa girmezlerdi.
Değil mi?
Şimdi deseniz ya bugün sevgililer günü.
Evet.
Abla şöyle düşünelim ya. Ha, sevgililer günü ya. Evdeki kadın bile kocasına diyor ki sanki ikisi sevgili.
Evet.
Ya diyor akşam gelirken bir çiçek bile almadım be herif diyor. Ya abla sen sevgili değilsin ki.
Ama şimdi çiçek de güzel bir şey.
Bütün kadınlar beklenti içinde ya.
Yani.
Bir misal. Ya şu an benim param yok.
Evet.
Sıkıntıdayım. E bugün de sevgililer günü. Bir şey alamadım. Yani ben bunun ezikliğini yaşamak zorunda mıyım kardeşim? Param olduğunda alırsın. Yani böyle bir dayatma, insanları bir ezme, insanların motivasyonunu, yaşam standartlarını baskılama gibi bir şey bu.
Hayır bir de evet.
Alamadın ne olacak şimdi?
İlla hediye işte biraz da kadınlar, kadınların beklentileri e, yok hepsi değil.
Beklenti içinde olursun. Bütün kadınlar bekler bak. Bekler, bekler. Vallahi bekler.
İki, iki, iki güzel cümle, bir e, name şiir mesela.
Abla o iki güzel cümle dediğini var ya, ben kitap yazıyorum, roman yazıyorum, olmuyor.
Neden olmasın? Olmuyor mu?
Olmuyor, denedim kaç kere olmuyor.
<laughs> Şiirli olmuyor mu? Kitaplı olmuyor mu?
Şiirle de olmuyor, yok romanla da olmuyor abla.
O zaman, o zaman yani.
İlla güzel bir hediye, iyi bir jest yapmak zorundasın. Her kadının bu hakkı.
Doğru aslında.
Tamam mı? Güzel söz de olmuyor.
Evet.
Biraz da dünya malı lazım.
Doğru, doğru. Aslında kadınlar da istiyor değil mi?
Kadınların gözü orada. <laughs> Yani benim eşim istemedi hiç ama yani ben ee, <laughs> alınmasından yanayım yine de.
İstemiyor değil. Evet.
Erkek zarif olur, eşini sevindirir, mutlu eder. Aa der bak sevgililer gününü, evlilik yıldönümünü unutmadı der. Yani seninle gurur duyar falan.
İmkanlar dahilinde elinizden ne geliyorsa yapıyorsunuz zaten.
Tabii tabii. Aynen aynen.
Peki efendim. Allah
Yapmaya gayret gösteriyoruz, yapıyoruz değil ya bak.
öyle mi? <laughs> Allah daim etsin.
<laughs> Her şeyi de yapamıyoruz kızım biz yani.
Doğru, doğru.
<laughs>
Ne yazık ki. Allah daim etsin, mutlu etsin, bozmasın Kerim Bey inşallah.
Amin amin.
Ömür boyu eşinizle, sevdiklerinizle, çocuklarınızla, sağlıkla bir ömür.
Amin.
Buradan da tüm birbirlerini seven insanlara, sevgili diyelim artık adı sevgililer günü olmuş, eşlere, güzel yüreklere günleri kutlu olsun mesajımız gitsin.